Merhaba arkadaşlar. Bugün beyaz lahana turşusu kuruyorum. Bir adet orta boy beyaz lahananın dış yapraklarını temizledim. Orta göbeğinin de bir kısmını çıkardım. Bu haliyle temizce yıkadım, süzdürdüm. Şimdi iri iri doğruyorum. İri doğramamdaki sebep lahananın böyle bu damarlı kısımlarını turşu olduktan sonra kavuruyorum. Düz yapraklarını da sarma sarıyorum. Bir kısmını da turşu olarak yemeklerin yanında servis ediyorum. O yüzden böyle iri iri doğruyorum. Doğradığım lahanaları böyle büyükçe bir leğenin içine alıyorum. Bütün lahanaları böyle iri iri doğruyorum. Lahananın hepsini doğradım. Şimdi bu lahanaların biraz yumuşayıp kavanoza rahat sığması için üzerine turşu suyunu hazırlayıp döküp birkaç saat bekleteceğim. Kabımı aldım. İçine 2 litre içme suyu koyuyorum. Turşu suyunda ölçü 1 litre su için 3 yemek kaşığı dolu dolu kaya tuzu kullanıyoruz. Burada 2 litre su olduğu için 6 yemek kaşığı tuz ekliyorum. 1, bu öğütülmüş kaya tuzu. 2, 3, 4, 5, 6. Yine turşu suyunda 1 litre su için 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 2 litre su için 2 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 ve 2. 1 litre turşu suyu için 1 tatlı kaşığı limon tuzu, 2 litre için 2 tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Artık iyice karıştırıyorum. Yine 1 litre turşu suyu için 1 su bardağı sirke kullanıyorum. Burada 2 litre su olduğu için 2 su bardağı sirke kullanacağım. Şöyle 1 bardak elma sirkesi, kendi yaptığım ev sirkesi. Burada da şöyle yaklaşık 1,5 su bardağı kadar üzüm sirkesi var. Bir de bunu ekleyeceğim. Üzüm sirkesi bir miktar fazla olacak. Turşu suyum hazır. Şimdi bunu lahanaların üzerine döküyorum.
Bunu şöyle birkaç saat bekletip lahanalar biraz böyle yumuşayınca ondan sonra kavanoza dolduracağım. Lahanalarım 3,5 saatin sonunda o kabarıklığı gitti. Suyun içinde yumuşadı, esnek bir hale geldi. Artık turşuyu kurabilirim. Şimdi şöyle kenara alıyorum. 8 litrelik kavanozumu şöyle getiriyorum. Kavanozun içine önce bir avuç nohut atıyorum. Şöyle avucunuzun içini dolduracak kadar olması yeterli. 2 adet de defne yaprağı atıyorum. Defne yaprağını turşunun ömrünü uzatması için ekliyorum. Bütün turşulara eklenebilir. Kendine has öyle belirgin bir kokusu, tadı yok. O yüzden herhangi bir sorun olmaz. Bu lahana için 5 baş sarımsak ayıkladım. Ayıkladığım sarımsak başları iriydi. O yüzden 5 tanesi yeterli. Ama sizin ayıkladıklarınız küçükse bunu 6, 7, 8'e kadar çıkarabilirsiniz. Ya da damak zevkinize göre sarımsaklı çok seviyorsanız çok ekleyebilir, az seviyorsanız az ekleyebilirsiniz. Ama mutlaka biraz eklemek gerekir. Çünkü turşunun aromasını veren en belirgin tatlardan biri de sarımsaktır. Şöyle sarımsaktan da bir avuç ekliyorum. Burada da acı biberlerim var. Bunların uçlarını bıçakla hafif böyle çizik attım. Şimdi bunları da yine kavanozumun en altına bırakacağım. Biraz gül biber, bir de sivri biber. Artık lahanaları kavanozumun içine yerleştiriyorum. Bayağı yumuşamışlar. Önce gelişi güzel bırakıp sonra elimle baskı yapacağım. Böyle yarısına geldikten sonra kenarda böyle doğradığım havuçlarla etrafına bir sıra gideceğim. Bu lahana turşusunun içine havuç koymak zorunda değilsiniz. Sadece lahana çok yavan bir görüntü oluşturuyor. O yüzden havuçla biraz renklendirmek istiyorum. Havuçları yerleştirdikten sonra kalan lahanayı da üzerine doldurdum. En son kalan sarımsakları da yerleştirdikten sonra üzerine kenarda hazırladığım kereviz yapraklarını yerleştireceğim. Artan havuç parçalarını da üzerine yerleştirdim. Önce şu kereviz yapraklarını, o yeşil yapraklı kısmını şöyle içine bastırıyorum. Sonra da bu kalan saplarıyla üzerine bir gergi yapıyorum ki lahanalar suyun yüzeyine çıkmasın.
Bir ucunu kavanozun bir tarafına, diğer ucunu da diğer tarafına gelecek şekilde yerleştirince turşu malzemeleri suyun yüzeyine daha çıkmıyor. Şimdi şöyle kabın içinde kalan suyu da turşunun üzerine ekliyorum. Turşu suyunu da doldurdum. Turşu suyu denk geldi gibi. Ama burada şöyle bir incelik var. Ben bu lahanayı turşu suyunda beklettim, iyice yumuşattım ve kavanozun içine böyle sıkıştıra sıkıştıra doldurdum. Evet, 2 litrelik turşu suyu yeterli gibi. Üzerine biraz daha birazdan su ekleyeceğim. Fakat kavanozum 8 litrelik. Ne yapmam gerekiyor burada? 6 yemek kaşığı tuz, 2 litre su için kullanmıştım. Fakat kavanozum 8 litre. Her ne kadar 2 litre su yeterli gibi gelmiş olsa da o tuz ayarını unutmadan üzerine şöyle 2 yemek kaşığı daha tuz ekleyip çok az içme suyuyla bu dengeyi sağlıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Ağzını bir peçeteyle iyice kuruluyorum. Limon tuzu ve şeker eklemedim. Çünkü bunların turşudaki etkisi tuz kadar önemli değil. Ama turşunun tuzu eksik olursa turşumuzda erime olur. Şöyle daha iyi kapanması için böyle streç filmle iyice kapatıp kapağını da yerleştiriyorum. İşte bu kadar. Vaktiniz varsa bir ay bu şekilde dinlendirin. Yok eğer hemen çok canınız çekti, en az 20 gün sonra açabilirsiniz. Artık turşumuz hazır. Gerçekten çok amaçlı, çok güzel, çok sevilen bir turşu. Serin ve karanlık bir yerde bekletip zamanı geldiğinde inşallah açacağız. Sizler de bu şekilde turşularınızı yapın, deneyin derim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.